Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün sizinle tereyağı videomu paylaşacağım. Daha önce de paylaşmıştım ama talep olduğu için sağ olsun bir takipçim tereyağını görmek istiyoruz dedi. Herhalde göremedi diye düşündüm. Tekrar hazır yoğurdum vardı yapılmış. Daha önceki peynir videolarımda paylaşmıştım. Peynir yapmadan önce çiğ sütten sütün kaymağını nasıl aldığımı alıp kaynatıp yoğurt yapıp sonra bu yoğurttan da tereyağı yapıyoruz. Şöyle ben size gösteriyorum. Benim böyle hamur karma makinem var. Tabii herkes de olmayabilir. Olması da şart değil. Daha önce mikserle yapıyordum. Sağ olsun kızım bana bunu hediye olarak aldı. Böyle onu açıyorum. Açmadan önce püf noktası, mutlaka ve mutlaka bir bardak su konması gerekiyor. Bir bardak ılık suyumu koyuyorum. Şöyle hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim başlıyorum. O böyle çırpılı dursun. Arkadaşlar benim yağım başladı olmaya. 10 dakika dönünce makinenin sesi bile değişiyor. Yağlar çıkmaya başlayınca. Bu arada ben suyumu da koydum buzdolabına. Soğuk suya çıkaracağım. Mikserle gayet rahat oluyor. Daha önce ben çok yaptım mikserle. Ama şimdi bu varken mikserimde zaten köy evine götürdüm. Çiftçiye destek çıkalım arkadaşlar. İmkanı olan köylerden sütünü alsın. Yağsını yapsın. Peynirini yapsın. Daha önce peynir videomu izlerseniz her şeyi daha net anlayabilirsiniz. Sütün kaymağını nasıl aldığımı. Bu arada şimdi bu başladı olmaya, biraz soğuk su döküyorum. Donsun yağ diye.
Evet arkadaşlar, benim yağım oldu olacak. Bu arada kahvemi koydum. Kahvemi de içeceğim inşallah. Eşimi bugün bağ evine gönderdim. Güya dinlenecektim ama maalesef dinlenmek yok. Evde kadının işi bitmiyor. Kadın demişken bu kadın ölümleri son bulsun arkadaşlar. Bu kadın katliamı son bulsun. Güzelim yetişmiş evlatlarımızı, arkadaşlarımızı öldürmesinler. Kadın katliamına bir son versin. Bu hükümet biraz gözünü açsın. Allah'ın aşkına. Evet. Şahane bir yağ oldu arkadaşlar. Bayağı bir yağ çıkacak. Kahvem de devriliyor bu arada. Şimdi soğuk suyu döküyorum. Makine sesini bile değiştiriyor. Çok kolay. Çok da güzel oluyor. Marketten bu 3 ay önce arkadaşlar tereyağı almıştım. Köy evimde yufka yaptık, gözleme yaptık orada. Tabii ki bitmedi. Tereyağım kaldı bir parça. Hala daha bozulmadı, duruyor. Ama bu bir hafta 10 gün içinde dolapta bozuluyor. Neden? Katkısız. Neler yedirdikleri bize belli değil. İmkanı olan köylerden alsın. Sağlıklı beslensin. Evet. Bir bakın. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, bu arada kahvem taştı. Tabii kokusunu duysaydınız siz haber verecektiniz ama kokusunu duyamadınız. Şöyle indiriyorum bunu. Şöyle yağımı da soğuk suya alıyorum. Ayranı dibinde. Ayranı da atmıyoruz. Onunla da çorba yapıyoruz. İster yayla çorbası, kelle çorbası, hangi çorba yaparsanız. İmkanlara göre, arzuya göre.
Tane tane soğuk suya attığım için hemen ayrılıverdi. Şahane bir yağ oldu arkadaşlar. 10 kilo sütten ne kadar çok yağ çıktı. Peynir videomu izlerseniz orada göreceksiniz yağsını nasıl ayırdım. Yani sütün yağsını, kaymağını sonra da buna dönüştürdüm. Evet. Arkadaşlar, videomu izledikten sonra abone olursanız memnun olurum. Daha başka sürprizler de gelecek inşallah. Bakar mısınız? Şöyle bunu toparlıyoruz. Bu da tabii ayran. Ayranı da tekrar diğer ayranın yanına dökelim. Çorbada bizim de tuzumuz olsun misali. Çorba yoğurdunu bedavaya getirmiş olalım. Evet. Bir daha soğuk suyla yıkayalım. Şöyle çekeyim. Daha iyi görünüyor. Arkadaşlar, sütünüzü alın. Akşamdan tencereye döküp dolaba koyun. Bekletin 10, 12, 15 saate kadar süt dolapta bozulmuyor. Sonra üzerine alın ve kaynatıp yoğurt yapın. Yoğurttan da netice bu. Altını da tabii atmıyoruz. Altından da peynir yapıyoruz sütün. Evet arkadaşlar. Bu herhalde bir 400 gram, 450 gram kesin. İddia ediyorum. O kadar daha önce tarttım var. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim. Evet butonuna da basarsanız çok memnun olurum. Herkese iyi günler diliyorum. Güzel yıllar.